Şöyle kendimi izah edeyim. Ben zaten gerekenlerin hepsini söylemiştim. Ben son noktamı koydum. Koyduktan sonra Konya'ya geldiğim an bitti benim için.
Ha, Ayşe abla öyle demesek mi? Öyle demesek, demesek mi?
İyi akşamlar, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, Eğer bir sakıncası yoksa ben Hasan Bey'e bir e, soru sorabilir miyim acaba?
Hasan abi soru sormak istiyor. İster misin?
Tabii tabii tabii. Ne demek şiddet, meyil, iltifat, hakaret.
Ama sesi hiç duyulmuyor şu an.
Hasan abi sesin biraz az geliyor gibi ama.
Siz söyleyin söyleyeceklerinizi ben duyarım.
Buyurun, buyurun Merve Hanım.
Hasan Bey, Ayşe size dün ulaşmadığı zaman gerçekten Hasan Bey'in yayınında bayağı şeyler anlattı.
Evet.
İşte beni kullandı, ben şu an hastanedeyim, bazı sonuçlar bekliyorum dedi.
Hı.
Acaba hamile olma gibi bir durumu var mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Öyle mümkünatı olamaz. Artı her konuşulan lafların, sözlerin eee, hepimiz aklı başında hür bir insanız. Her konuşulanlara da yani merak etmeyin.
Ee, biz e, siz şu an sonuçta bu sana değer bu abinin e, yayını ve hepiniz ko- e, katılıp sorularınızı yönlendiriyorsunuz ve konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Benim de aklımda bu soru kaldı.
Aynen.
Zorunuza gitmesin. Sadece dün ay o zaman Ayşe Hanım'a deyin ki benim hakkımda böyle konuşmayın.
Yo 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 yo. Hayır, hayır.
Biz merak ediyoruz çünkü ben hastanedeyim, sonuç bekliyorum. Beni kullanıp attı demesinin altında başka bir neden arayamay arayamayız bence.
Tabi haliyle insanoğlu. Hepimiz Osmanlı torun olduk.
Tabii yani şimdi e, ben size sorayım mesela.
Şimdi yanlış, yanlış.
Abi siz böyle bir konuşma duyduğunuz zaman ne anlarsınız?
Bakın hanımefendi, ben aşağı yukarı üç gündür işlerimle uğraştığım için yayınlara girmiyorum. Ee, girmediğim için de ne konuşuldu, ne tartışıldı, ne muhabbet edildi, ne makara kukara yapıldı haberim yok. Tamam mı?
Evet, size ulaşmadığı için Hasan Bey'in yayın- yayınına katılıp bunları konuştu.
Şimdi <clears throat> bak,
Ben dedi, ben dedi e, çıkacağım dedi. Eğer dedi ba- bana ulaşmazsa ben ona ulaşmazsam dedi. Ben dedi çıkıp dedi bütün bombaları patlatacağım dedi. Ben dedi sonuç bekliyorum. Beni kullanıp attı dedi.
şimdi bir insanın aklı var, fikri var. Anlatabildim mi? Ben ölmüş müyüm? Öldüğüm zaman selam okunur. Ben kaçmış mıyım?
O zaman e, Hasan abi bak ben sizin e, kötülüğünüzü istemem asla. O zaman siz böyle e, konuşmalara alışacaksınız.
Yok yok yok, estağfurullah.
Çünkü Ayşe Hanım böyle bir insan. E, sıkıştığı zaman, size ulaşmadığı zaman size böyle tür iftiralar atabilir.
Bu yönde ben sizin şu an e, ikinizin arasındaki ilişkiyi, evet siz bana diyebilirsiniz ki siz kimsiniz, siz bizim adımıza kararlar veremezsiniz, sizi ilgilendiren bir konu değil diyebilirsiniz ama ben de bir izleyici olarak, bir insan olarak, bir toplumda bir kişi olarak sizin bu ilişkinin içinde bulunmanızı gerçekten hiç istemem.
Ya abi, duyuyorsun değil mi?
E, sizi duyamıyorum, sesiniz çok az geliyor.
Yok ben size demiyorum bak bu altta yazıyor ya şimdi vatandaş. Ben diyorum ki bak benle kar
Abi diyor ki la- abi affedersin lafını kesiyorum da Ayşe ablamız diyor ki e, seviyorum ben onu ama diyor bana başka bir şey yaptı diyor. Ya abi bir e, acaba başka bir şey derken bir aldatma vesaire mi acaba ş- söz konusu acaba?
Hayır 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 kardeşim hayır hayır alakası yok. Artı bak ben millete demişim ki bak kardeşim ben sonuçta çalışan insanım. Herkes ekmeğinin peşinde.
Tabii tabii abi.
Yanlış mıyım? Ben şimdi ekmeğimi aşımı bırakacağım.
Doğru diyor.
Yani kimse yanlış anlamasın. Bir kanal peşine, kadın kız peşine koşacak kadar salak, cahil, çocuk bir insan değilim. Ben demişim ki
Hasan abi Ayşe diyor ki beni diyor aşkım arar mısın acil diyor.
tamam ben hallederim. Sıkıntı yapmasın. Sağda solda bak. Sözünü hayatta ben insanın sözüne, sözüne itimat ederim.
Tamam Ayşe.
Sözünü
E, Hasan abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Belki beni yanlış anlamış olabilirsin ama ben sizin böyle bir şey yaptığınızı söylemedim. Sadece dedim ki böyle şeyler konuşuldu ki ben böyle şeyin olduğunu da inanmıyorum ama bir insan olarak dün akşam bu konuları duyduğuma gerçekten çok üzüldüm ve ben ortada kaldım, beni kullanıp attı dediği zaman o zaman siz eğer onaylamıyorsanız Ayşe Hanım'a diyeceksiniz ki her sıkıştığında böyle kelimeler kullanma. Biz de sonuçta
ya ben ben zaten bak kardeşim ben burada söylüyorum. Anlatabildim mi? Ben şimdi işim olur. Benim telefonum şarjı biter. Dağda olurum, bayırda olurum, cehennemin dibinde olurum. Anlatabildim mi? Bir seyahate gidecek olurum, işime gidecek olurum. Beni otomatiğe alıp da arama yapamazsın sen. Allah'ın kulu yapamaz. Ben o telefonu meşgule aldıysam Viyana kapısını çalar gibi bando eşliğinde çalmayacaksın, aramayacaksın. Mesaj atmayacaksın. Sağı solu aramayacaksın. Anlatabildim mi? Tam Amerika Birleşik Devletleri'nde ablamız var.
İşte e, Hasan abi siz yarın e, Ayşe ablayla eğer hayatınızı birleştireceğiniz zaman bunu, böyle şeylerin olacağını da e, bilmeniz lazım ki bu insanla bir e, ilişkiye ya da bir evliliğe adım atabilirsiniz.
Ya ala kardeşim yok.
Ben yanlış değilim bence, e, doğruları konuşuyorum çünkü bunlar hep böyle olacak.
Kardeşim bak ben sana hani yanlış konuşuyorsun diye söylüyorum.
Bak Hasan abi bak bana hayır dediniz ama bakın Ayşe Hanım yazıyor burada.
Merve Hanım okudunuz mu? Okudunuz mu Merve Hanım?
Hamilelik riskim var benim diyor.
Efendim?
Ne?
Okudunuz mu Ayşe ablanın yazdığını?
Okudum bak, ben asla yalan söylemem. Dün konuştu. Bak şu anda Hasan Bey e, belki beni yanlış anladınız, yalancı da diyebilirsin ama bakın burada bile yazıyor yani hamilelik riskim var benim diye.
Yok yok estağfurullah. Hı. O var ya zaten böyle gündemde kalmaya çalıştıkça, tamam mı? Herkesten kaybedecek. Herkesten. Tamam mı? Herkesten.
E, şimdi bu konuları da burada e, konuşması da çok yanlış. Bu ikinizin arasındaki ilişki bizlerin duyması bence çok yanlış bir şey.
Tabii.
Ya gevşek kardeş.
Tabii ki.
O zaman Ayşe abla sen bir kadın olarak bunun, böyle şeylerin olmasına izin vermeyecektin.
Gevşek her yerde gevşek. Gevşek her yerde gevşek. Bir insana o demişse bak.
Ama Hasan abi gerçekten size üzülüyorum. Bu böyle bir kadından uzak durun lütfen. Bak yani eğer hamileyse de ortada bırakmayın, böyle bir şey asla istemem bir kadın olarak.
Yok yok alakası yok kardeşim.
Ama eğer böyle bir şey varsa abi lütfen Ayşe'den bir an önce uzaklaş. Hamilelik gibi bir durumu da varsa beraber gidin ortaya çıkarın ve hayatınızı birleştirin. O- Sonuçta ortada bir çocuk olacak ve çocuklar da biliyorsunuz bizim için ne kadar değerli.
Ne oldu?
Benim iki tane çocuğum var.
Kardeşim öyle bak.
Benim için dünyanın en en üstün şeyi yani değişemem hiçbir şeyle.
Anladım. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Hasan abi, e, ben seni buraya almamın nedeni ya söylenen sözlerin ardında tabii ki senin bir cevap hakkı doğurduğu için sana otomatikman kendini savunman amaçlı. Sana karşı söylenen zaten kötü bir kelime yok.
Kardeş sıkıntı yok bak.
İlişki arasında bildiğin gibi.
Hayır canım, alakası yok.
Yani istersen ben burada Ayşe ablayı e, susturabilirim abi rahatsız oluyorsan.
Kimse Allah'ın yok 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 onu onu kimse susturamaz. Anlatabildim mi? Onu dünya onu dünyaya getiren anası babası susturamaz.
Doğrudur abi. Sen sen daha iyi tanıyorsun.
Tamam mı?
Ayşe ablayı dünya tanıyor abi.
Kendi halini yani artık artık
İnanın ki Ayşe abla iki yıldır kanallarda neler yaptığını, n- ne olduğunu söylemek istemediğim daha birçok şeyler var. Dünya alem Ayşe ablanın nasıl bir insan olduğunu biliyor.
boş verin, boş.
Ve biz Hasan abinin eğer bak diyorum ki yine üstüne basa basa diyorum ki eğer gerçekten bir ilişki yaşamışlarsa ortada hamilelik ya da bir çocuğu varsa Ayşe ablaya sahip çıkması. Ama eğer bunların hepsinin iftira olduğunu ve ortada böyle bir şey olmadığını biliyorsa da lütfen koşarak değil de uçarak Ayşe abladan uzak durması gerekiyor.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Yani bu da Hasan öyle bir şey yoksa zaten Hasan abi öyle bir şeyin olma imkanı yok dedi. E, bu da atılan bir iftira diyebiliriz sadece.
Yani bugün bu iftirayı atan kadın yarın evlendikten sonra veyahut da Hasan abi sonuçta her zaman mesela benim eşim de çalışıyor.
E,
Benim eşim her zaman İzmir'de değil. Sonuçta her yere gidebiliyor. Ki ben kalkayım da eşime yok sen beni bıraktın da başka kadınlara gittin, başka şeyler yaptın diyemem yani.
olabilir Merve Hanım, bir saniye. Hasan abi, e, Ayşe ablamızın gerçek hesabı bu konuk olarak katılmak istiyormuş. İstiyor musun sen? Sana soruyorum ben.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kardeşim.
Te- e, rahatsız ederse e, şey yaparız, hallederiz abi.
Ama bak ben yok yok yok.
Yani sen, senin demene bakıyorum ben.
Ama bak böyle bak böyle yaptıkları böyle yaptıkları sürece ben açık bak ben söyleyeyim kardeşim, ben erkek insanım.
Bizlik bir şey değil.
Ben yaptımsa yaptım, ettimse ettim.
Hasan abi sizin e, galiba internetiniz çekmiyor ve sesiniz çok az geliyor.
Mer- Merve Hanım, Ayşe ablayı alacağım müsaadenizle.
Anlaşılmıyor hiç.
Teşekkür ederim katılımınız için.
Tabii ki tabii ki te- ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için sağ olun.
Cevap hakkı doğdu kendilerine çünkü.
Hasan abi sana da iyi akşamlar diliyorum. Lütfen aklını başına al.
Teşekkürler, sağ ol kardeşim. Sağ ol, sağ ol.